Herkese selam. Ne zamandır yoktuk. Bugün yine video çekiyoruz. Tabi içeriksizlikten ağzımız kokuyor. Yani kardeşim. Şaka değil, vallahi ağzım kokuyor. Ama içeriksizlikten değil arkadaşlar. Bugün arkadaşlar animasyon videoları izleyeceğiz. Bu her bölümde iki tane izleyeceğiz arkadaşlar. Ve bu Alan Baker abimizi Alan Baker abimizin yaptığı bir video. Ama aslında o konuşuyor Alan Baker. Siz Alan Baker değil, Alan Baker, Baker demeyin yani. Arkadaşlar böyle diyorum. Ondan sonra da şimdi videoya geçiyorum. Her bölümde iki tane izleyeceğiz. Haberiniz olsun. Haftaya hafta bölünür. Ama 5 like gelirse, pardon 2 like gelirse, daha doğrusu 2 like gelirse 3 gün. Söz veriyorum, 3 günde bir atarım. Hadi o zaman videoları izlemeye geçelim. Şöyle hemen geçelim. Alan Baker abimizin yaptığı bir video. Başlayalım. Bölüm 1. Aha, bir bilgisayar ekranı. O ne lan? Arkadaşlar ben de izlemedim. Filanını falan izledim, o kadar. Turuncu bir şey arkadaşlar. Turuncu bir resim. Minecraft. Ne, bu ne lan? Arkadaşlar İngilizcem çok kötü olduğu için kapatıyorum altyazıyı. Çünkü çok saçma. Dur lan. Bir şey aklıma geldi arkadaşlar. Hemen videoyu kapat. Durduralım arkadaşlar. Hemen. Bizim şey yok mu ya altyazı? Altyazılarda Türkçe çok güzel arkadaşlar. Bunun Türkçesi çok güzel. Bu çok güzel Türkçe'ye çevriliyor bunlar. Otomatik Türkçe'ye çevir bakalım. Ne diyormuş arkadaşlar? İyi bakalım. Ne yapıyor? Burada değil. Ne değil oğlum? Şok. Ey, ne diyor lan? Aa, Minecraft. Arkadaşlar dediğim gibi sadece finalini izledim. O yüzden hiçbir şey bilmiyorum. Aldı Minecraft. Ne lan? Bir sekme açıldı. He, bu şey işte arkadaşlar, ne derler buna? Inventory işte bir şeyler. Çanta. Oğlum toprağa da kafasında bir şey var oğlum. 4 tane daha geldi oğlum. Bunlar ne la? Bunlar ne kardeş? Bunlar ne? Tarikat mısınız kardeşim? Bilgisayarın içine girmişsiniz. İşte ah çılgın. Bu Minecraft. Of, ne diyorlar la. Çok hızlı geçiyor kelimeler. Bir stek odun aldı lan. Bir stek tuğla, bir stek oha her bir stek elmas blok ne lan? Lan oğlum zenginliğe uçuyor ya, zenginliğe zenginliğe.
Lan üstünde vallahi canavarları da çıktı. Creative moddan çıktılar arkadaşlar. Survival'da oynuyorlar. Abi bu da Tarık bir şeyler alıyor ya. Ben bunu çözemedim. İnsanlar toprak moprak da alır. Abi da redstone'ları aldı ha. Mis gibi ya. Sen ne alacaksın kırmızı? Lan niye vermiyorsun? Hayır. Oğlum bunlar ne ya? Şeyler. Hiçbir şey anlamıyorum ha. Daha sonra. <laughs> Bahsedecekmişler zenginlikten. <laughs> Ne yapıyor? TNT. Lan kırmızıyı mı patlatacaksınız? Red'e verin. Red yani kırmızı arkadaşlar. İngilizcem de çok güzeldir benim. Ne yapıyor la bu? Ne şu? Tavşan. 3 tane tavşan koydu arkadaşlar. Ben hiçbir halt anlamadım ki bundan. Ne yapıyorlar? Tavşanlar. <laughs> Ha, çok güzel vurdu kafasına değil mi? TNT.
Hey guys, so I hope you enjoyed the very first episode of
Neyse yeni bölüm son
Rakımın kirlenmesin. Ha? Sana ne lan?
Aga ne oluyor, ne reklammış? Ne olacak, tamam devam et. Her şeyden bir stek attı lan yere. Ya yine mi çok çarpacağım ben alt yazıları hep? Şu şeyi durduralım artık, şu alt yazıyı bir açalım aga yeter. Ne çekmekmiş şaka bitmedi. Heh. Ne yapacaksın, yerine koyuyor tamam. Üf, çok güzel de yerine girdi ha. Mükemmel girdi. Anında Google'ı açtı. Arkadaşlar bölümler de çok kısaymış. 3 yapalım, 3 3. Ben çok uzun diye biliyordum ha. Ne? O ne ya? X K S Lan <laughs> arkadaşlar İngilizcem de o kadar da iyi değilmiş. Onu öğrendim. Ama ne oluyor oğlum, yine İngilizce oldu lan altyazı. Altyazı herhalde benden az önce dalga geçti. Neyse. Ha, 5 dakika içerisinde şunu witch midir nedir ondan yapacaklar.
Arkadaşlar benim de Türkçem bu kadar, Türkçe demişim, İngilizce o kadar kötü ki zaten. Neyse. Başlatıyor, tamam. Arkadaşlar altyazıyı kim yaptı? Konyalı mı yaptı ya altyazıyı? Ya da başka biri mi? Niye bu kadar kötü bunun altyazısı? Ne yapıyor lan? Kırmızı. Kırmızı da çok seksi. Çok güzel yapıyor arkadaşlar kırmızı da ha. Cam koydu. Tamam. Bu ne yapıyor lan bu sarı? Aha teker yapıyor. Lan vallahi sarılı işini biliyor ha. Oy, güzelmiş mi abininkisi de. Yani o kadar hızlı yapıyor ki adam sanki gören de inşaatçı çıktı sana. Ne yapıyor? Oo, bir ara malzeme belirleyememiş. İnşaat. Lan tanrım. Ya oğlum artık yapacağım mı ya? Tek bir yeşilli doğru düzgün bir şey bulamadı. Arkadaşlar valla sesim değişik geliyorsa özür dilerim. Zaten telefonda bu. Allah. Allah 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 Allah. Ha, benim alanım çalıyor sandım arkadaşlar ya. Stop adam. <laughs> Arkadaşlar valla Türkçeyi bile çevirmemiş ya doğru düzgün. 3 bölüme bir kırmızılı büyük yer. Ama daha iyi olabilir. Hem de daha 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 iyi. Lan <laughs> cat yazısı. Cat yazısı da kedi koymuş ya. Da kapı yapısı nasıl yaptıracağım ya. Bari içine de girilebilse ha, mükemmel olur. Sarı işte benim. Ne lan? Ne güzel sarısı sevmiş arkadaşlar, bok gibi yapıyor. Bu da hep böyle sistemi alıyor, ondan böyle yapmış. Aha bu bak ben ne demiştim? Baba mavi çok iyi yapmış. Şimdi ne yapmış ya? Aman tanrım. LOL diyorlar. Şaka mı lan? Nasıl satayım? Bizim Minecraft sunucusunda da böyle bir şey yapak ya. Ben bunu başta bizim kurucuya atayım da bizimkisi de böyle bir şey yapsın. Devam. Çok kötü. Çok kötü demişim. Çok iyi. Lan TNT attı. Bir bölüm daha izleyeceğim arkadaşlar. Kısaymış çünkü.
Günde bir Pharmaton içeriğindeki C, B vitaminleri, demir ve bakır ile normal enerji oluşum metabolizması.
Ya oğlum benim şansıma ne? 9 dakikalık olurmuş. Aga 10 dakika neyse arkadaşlar, fazla da abartmaya gerek yok ama. Neyse arkadaşlar. İşte 3 bölüm olsun aga, ne uğraşacağız? Değil mi? Kaç tane bölüm olacak o zaman zaten 2 tane olsaydı.
Ne yapıyor? Yani redstone sistemi uğraşıyor. Aga bizim sunucudaki ben misin lan? Ne? Lan bilgisayarı kırdı. Arkadaş bilgisayarı nasıl kırmayı becerdin ya? Aga bilgisayarı kırdı ya. Oğlum bari obsidyen koysaydın oğlum. Ne siyah yünmüş be. Lan kırıyor ya Eren. Aga sen hangi katmana iniyorsun lan? Eksi 56'ya mı iniyorsun? Lan Minecraft madeni lan. Bilgisayarın içinde Minecraft mı var? Yok daha neler. Ya da bilgisayar Minecraft'tan oluşuyorsa ya da Minecraft bilgisayardan oluştuysa. Arkadaşlar kafam 1 milyon oldu şu anda. Hiçbir şey anlamıyorum. Ay tamam. Vay be. Aha sandık. Altın elma çıkar mı altın elma arkadaşlar? Bakıyoruz altın elma çıkacak mı? Aşağı bir bakalım altın elma çıkacak mı? Hep çıkıyor. Bugün çıkacak mı bakalım. Lan oğlum açsaydın ya. İlk önce ben altın elma çıkmasını isterdim valla. Aç bir altın elma varsa altın elma. Ha kanka kazmayla kırılıyor odunları. Tahtalar aynen. Aga ne yapıyorsun lan? Vagon sistemi falan mı yapacak? Aa ray sistemi yapıyor valla. Ben de böyle bir şey yapacaktım bizimkiler izin vermedi ya. Neyse aga. Aa böyle içeceksin işte hop bir bay bay bir için. Bunu hatta sonsuzluğa kadar gider ha. Sarı da redstone sistemcisi ha. Neyse arkadaşlar biz de bir sürü yorum yaptık ha. İzleyin biraz. Bu ne oğlum? Gerçi ama arkadaşlar konuşmak gerektiriyor ya. Konuşmayınca bir şeyler diyesiniz geliyor yani. Ne oluyor? Lan oğlum. Yer altından nasıl buraya kadar çıkardın sen onu ya? Allah bilir kaç katman kırmışsındır. Katman kayasına kadar iniyor mu? Onu merak ediyorum. Katman kayasına kadar iner mi? Bu arada eski sürümleri anlatıyor. Herhalde bildiğim kadarıyla. Eski sürümlerdeki tasarımlar var çünkü. Allah gitti ki bunlar. Lan oğlum valla iş güç dinlememiş yapmış ha. Helal olsun. Oğlum bu ne? Büyük, çok büyük yapmış lan. Arkadaşlar bu delirdi mi? Bu sarı herhalde delirdi. Bu sarı bir şey yapacak. Oğlum bu ne? Oğlum bir de redstone yapışkan stone'larla bir şey yapmış lan. Bir de kendisini yapmış. Utanmaz hayvan.
Aman tanrım. Lav. Lan oğlum lav. La orada redstone sistemi var. Aga redstone sistemi de geçeceği söyleme. What the? Allah da geçtiler lan redstone sistemiyle, helal olsun. Aa tünel de Allah oğlum. Ne yaşıyor lan bu sarılı ne yap? Ya Allah'ın cezası. Bu kadar bir şey mi yapılır? Baba yine yapmış kapıstonlarla hava atmış ya. Arkadaşlar Alan Becker abimi severim. Çok izlemişimdir. Ama bu seriyi sadece finalini izledim. Diğerlerini fazla izlemedim. Hatta yeni bir tane seri başlangıcı yaptı. Onu da bu seri bu videodan sonra çekeyim arkadaşlar. Hatta arkadaşlar başka animasyon videosu dışında bir şey de daha animasyon. Ya bu animasyon dışında başka animasyon daha izlemek istiyorum ama siz bilirsiniz. Yani son dakikalarımız zaten. Ne? JK? Lan ne oluyor? Amına Aga bu ne ya? Bunu niye bu kadar çok uzatmışlar? Oğlum amma abartmış ha sarılı da. Vallahi bizim sunucu olsa şu anda yapanı oyundan banlamıştım. Ne oğlum çok fena. Oğlum yok he. Aa, öldü gibi bizimki. <laughs> Salak. Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Günlük videolar atamayacağım ama 3 günde bir video atarım. İyi günler ve görüşürüz. Bay bay.